Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ee, yine bir kuş uçumu videosu çekeceğim. Ama bu sefer nasıl yapacağız? Perçemli dişiyle diğer beyazı atacağım arkadaşlar. Çünkü bozkirli ee, diğer beyazı uçurduğumuz beyazı sanki ee, bana yanıltıyor gibime geldi. Çünkü ee, gücü yetmiyor uçmaya. Çatıya atıyor, diğer beyaz da şey yapıyor. Bu perçemli beyaz en azından direkt çatıya atmıyor arkadaşlar. Geliyor, gücü yetmediği zaman geliyor yerine konuyor. Yani hedef hakimiyeti en azından bu perçemli beyaz da var. Ana. Ha, çekil lan, çekil. Anam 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 anam. Yavru var ya, az daha ölüyormuştu arkadaşlar. Vallahi yavru gördüğümüz iyi oldu, az daha ölüyormuştu. Şu araya düşmüş. İyi kurtardık vallahi. Tüh. Az daha ölüyormuştu. Lan senin ne işin var orada? Tüh. Bak az daha az daha ölüyormuştu yavru. İyi kurtardık onu. Kümesin küçük olmasının e, dezavantajlarından birisi de bu arkadaşlar. Şöyle annesinin yanına atalım arkadaşlar. Efsane de burada. Bunu teke düşüreceğim ya. Bunun başka şansı kalmadı. Arkadaşlar diğer uçuracağımız iki yavru burada. Bunlara da antrenman verebilirsek antrenman vereceğiz. Daha sonra kümesinde yemleme işi yapacağız arkadaşlar. Şuraya bir daha bakın. Tüh. Az daha vallahi gidiyormuştu kuş ya. Allah korudu Allah. Bak işte. Bak işte. Bak işte. Şu kuşu ben bir yerine koyayım arkadaşlar. Birden çıktı. Yerine koyup hemen şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikisini kaldırıyoruz. Şurada sopamız var. Zeytin efsane kızımız da burada. Kaldıralım. Gel kızım. Hay maşallah. Şşt. Şşt.
Bugün de pek uçmaya niyet yok gibi ama hayırlısı arkadaşlar. İnşallah uçuracağız. Böyle böyle. Perçemli uçmadı. Perçemli biraz zaten antrenmansız bir kuş. Damızlığımız bizim. Şu uçsun diye şey yaptım ama. Konacak mısın abi? Konma ya. Bir, bir hafta uçurmadık. Heh, arkadaşlar. Alt tarafı bir hafta uçurmadık ya. Tek kaldıracağım ya. Bunların da uçacak kuş yok arkadaşlar değil mi? Kanat ısıtsın bakalım. Nasıl neler yapacak. O nereye gidiyor? Hadi kızım iyi bir uç. Arkadaşlar iyice bak kanat ısıtsın. Ben de bir gözlemleyeyim kuş ne yapıyor. Çünkü bir haftadır uçurmadım. Bir dün uçurdum. Onda da pek bir şeyler yapamadı. Hı. Bir bakayım şöyle. Evet arkadaşlar, perçemliği bir on dakika göremedim. Dedim herhalde bir yere attı. Uçuyor şu an arkadaşlar. Bu da şey. Ay, dişi perçemli.
İki tane kısaltmış tabi antrenmansız olunca arkadaşlar. Arkadaşlar iki üç tane kuş çıkarayım yere. Ee, daha sonradan videoyu açı başlatacağım. Kuş kanadını ısıttı bayağı. Ee, daha sonra açacağım videoyu. Arkadaşlar yere dört tane kuş açtım arkadaşlar. beş tane. Perçemli e, havadaki kuş. Nerede patladı? Kuş. Şey yapamadım. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Tam da oyuna gelmişti kuş. Geliyor oradan iyi güzel uçuyor arkadaşlar şu an. Ya bu köyden geldik, buralara da böyle bir şeyler sermiş hanım. Terasta da pek yer yok. Şöyle itebildiğim kadar iteyim de arkadaşlar. Bir haftada antrenman veremedik kuşa, böyle oldu arkadaşlar. Gel. Gel gölgeye, güneşe yatıyorsun? Gel buraya. Yakalayamadık, az da kaçırdık. Geliyor şimdi, yine girer arkadaşlar. Geliyor. Sefere geldikçe açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu binanın üstünden döndü. Şimdi buraya doğru gelecek. Hadi oğlum neredesin ya? Buradan mı gelecek acaba? Kardeşlerim geliyor. Döndü. Yalnız kuşta fark ettiğim çok büyük performans kaybı var arkadaşlar. Bu sefer aralıklar bu kadar uzun değildi. Bayağı uzattı. Bayağıdır sefere gelmiyor. Ee, iki sefer mi yaptı? Üç sefer mi yaptı? Anca o kadar yani. Ya kısalar saymıyorum arkadaşlar. Fışkırıp takla attıklarını saymıyorum. Kötü yani durumu. Bayağı kötü. Neredesin? Düzeltiriz ama.
Evet arkadaşlar geldi. Oyuna giremedi. Şu da arkadaşlar onun kardeşi. Aynı. Birebir aynısı. Ne tarafa gitti bu? Geliyor arkadaşlar. Hadi oğlum. Bak sefere girmiyor. Oyundan kaçıyor kuş. Bak girecek girmiyor ya. Allah Allah. Oyuna girmedi. Diğer takkeliyi de arkadaşlar damızlığa attık kaybolacak diye. Ona da hiç uçum vermedik. Gelsin tekrardan açacağım videoyu. Evet geliyor arkadaşlar. Hadi lan. Düz bir tane takla vurdu gitti arkadaşlar. Geliyor şimdi. Sinek. Ah seni. İşte. Rahatsız ediyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar geliyor. Git lan sen. Hadi. Lan nasıl kumrular çıktı piyasaya. Hadi kızım sen de oynayacak sonra kumru bile senden iyi fışkırıyor ya. Sadece şimdiye kadar videonun başında üç üç kez seferini çektik arkadaşlar, başka bir şey yok. Vallahi Allah bu kuşçulara sabır versin ya. Emek emek bunu yetiştirdik arkadaşlar. Bu ne olduysa bir anda bozuldu böyle. Bunun videosunu bir daha çekmeyeceğim, rezil ediyor. Arkaya bunu da göndereceğim aslında. Neredesin? Gelince çek. Arkadaşlar bakın ta gitti, nerede patladı? Ta anasının nikahında patladı. Arkada. Ses geliyor ama çekemedim arkadaşlar. İnşallah sonunu yakalamışımdır. Yani bir saate yaklaştı arkadaşlar şu an uçumu.
Tam saati göremiyorum. Gelince tekrardan açacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Kuş uzun, beyaz uzun zamandır, uzun süredir gelmiyor. Nereye gitti? Kanat sesi de duymuyoruz. Heh, burada arkadaşlar geldi. Geldi. O döne, dönüp gele kalsın. Uçuma vereceğim kuşlar arkadaşlar. İşte bunlar. Bunlara antrenman vereceğiz arkadaşlar. İnşallah bunlar da bunun gibi olmaz. Bunlar çok cefa çektik arkadaşlar. Geldi bak. Geldi. Bunda gerçekten çok cefa çektik arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok. Tam teke soktuk dedik. Tüye girdi arkadaşlar, uçuramadık. Biraz uçurduk. Kuştan bir verim alamadık. Tam teke gel dedim, iki üç video öncesinde var başlıklarda. Tam teke gel dedim. Ertesi gün başka bir şeyler oldu kuşa. Ha, kuş iyi kuş. Bizim bu terasta mı uçamıyor acaba? Terasta konarken bir sıkıntı mı yaşıyor? Kendini buradan mı bozuyor? Anlayamadım yani. Ama kuşu mesela düz bir arazide uçur, tarlada uçur. Gayet güzel arkadaşlar kuş. otuz günde, otuz beş günde her şeyi çözüyor. Teke geliyor yani. Sıfırdan teke geliyor. Ama burada böyle bu terasta böyle sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Vallahi saçlarımız beyazladı şurada. Çok istiyorum yani beyaz perçem, tekke perçemlerden uçurmayı ama işte yani kırk beş dakikadır uçuyor kuş. Yaptığı dördüncü seferini çektik herhalde. Yani pek verimli değil arkadaşlar. Bunların perçemleri arkadaşlar. Şimdi bunlardan iki kalem kuş çıkıyor. Daha önce başka bir yere de verdim arkadaş, orada uçurdum. Çok güzel verim aldı. Perçemleri çok güzel arkadaşlar. Ee, bir takke perçem yavru veriyor. Bir takkeli şey düz perçem yavru veriyor. Düz perçemleri hiç uçuramadım. Tam teke alacağım, kaybettim bir tanesini. Bir tanesi ne oldu? Bir tanesini kaybettim. Bir tanesi burada. Bir tane de yavru da var. Bir tane de arkadaşa verdiydik. Onu da atmaca aldı.
Beyaz orada uçuyor. Kuşun uç, uçuşu güzel. Hedef hakimiyeti güzel. Eğer yanında bir kuş bunu şaşırtmazsa hedef hakimiyeti de çok güzel arkadaşlar kuş. Bak şu da kardeş arkadaşlar. Aynı birebir kopya veriyor. Ya beyaz perçemli. Ve bir kuşun biri beyaz perçemli, biri takke perçemli. İki yumurtadan çıkan kuş. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Kümesin içine girip zeytin babalarını yemiş. O kanalımız da gitti artık. Nerede beyaz? Beyaz gelsin, bayağıdır uçuyor. Bir, saat, bir saati geçti uç. Bir saati geçti arkadaşlar. Gelsin tekrardan açayım. Arkadaşlar bu taraftan geliyor. Bakın orada patladı arkadaşlar. İnşallah çekebiliyorumdur. Orada patladı. Konma saatleri de, yani inme saatleri de geliyor arkadaşlar yavaş yavaş ama bugün uçumda biraz azimim var ya. Sefer şeyleri çok uzun aslında. Hani benim yani birini çal... Lan bu kupa kuşu değil. Ee, hani kupada uçurabilir misin bilmiyorum. Çünkü seferleri kısa. Uçurduklarımızdan söylüyorum. Bundan söylemiyorum arkadaşlar. Seferleri kısa. dört beş takla. Yani yirmi metre, on beş yirmi metre dört beş taklayla seferi. Oturduğu zaman tam kuş. Bu şu an oturmuş hal değil arkadaşlar. Bunda ee, şöyle söyleyeyim size. Bunda çok zorluk çektik. Hani zar zor şey aldık. Daha önceki şeylerde de bahsettim. Sohbetlerimizde de bahsettim. Ee, bir kupa kuşu değil. Ama çok güzel bir seyir kuşu arkadaşlar. Tam oturduğu zaman yani zevk veriyor. Geliyor güzel. Ta bak orada uçuyor. Kaybolması. Yani bir gidiyor on dakika kayboluyor arkadaşlar. Kupada nasıl? Yarım saatte mi bir mi acaba? Yarım saatte sefere gelmezse eğleniyor galiba kupada. Ama kupada da işte uzun sefer ve bol takla istiyorlar. Ee, bu bunun bu daha oturmadı. İnerken binerken taklalı oturuyor ama şeyleri soyu. Bunun daha inerken taklasını görmüyorum arkadaşlar. Kalkarken taklası var. Ama ta oturmuş tabii kuş değil yani. Tam teke gelmiş oturmuş. Ha, bu kuş tek de diyebileceğimiz bir kuş değil bu. Ben bu kuşun yanında aslında bir tane kuş kaldırırım. Ama kaldıracak kuşum yok arkadaşlar. beş altı tane yavrum var. Yavruların performansını hiç beğenmedim. Onları göndereceğim. Bakın orada uçuyor arkadaşlar.
Yavruların performansını beğenmedim. Göndereceğim. İki tane yavru ayırdım kendime, merak ettiğim dumanlının yavrusuyla. Bunun bir alt yuva kardeşi perçemliği uçuracağım. Şeyi e, takke perçemi damızlığa ayırdım. Çok sıka girdi, kaybedeceğim diye damızlığa, damızlığa ayırdım arkadaşlar. Gel gel. Gel artık inecek senin. İnme turları atıyor arkadaşlar. Yanlış yere indirmeyelim bunu. Bak oraya oraya inmeye çalışıyor. Orayı rahat buluyor kuş. Orayı rahat bulduğu için oraya inmeye çalışıyor. O da yanlış işte, onu da istemiyoruz. Bunu yapmaması lazım. Arkadaşlar indiği zaman videoyu tekrardan açıp ondan sonra sonlandıracağım. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir saatten fazladır uçuyor arkadaşlar şu an. Kuş sefer ve takla sayısını çok beğenmedim açıkçası. Yani gidiyor orada patlıyor, gidiyor orada patlıyor. Oraya inmeye çalışıyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Diğer iki kuşu indikten sonra diğer iki kuşu da kaldıracağım. Onları da çekerim. Onları da büyük bir ihtimal akşama doğru kaldırırım arkadaşlar serinlikte. Onları da çekip ayrı bir video yaparım arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Bir şey gelince kal şey yapacağım. Videoyu açacağım arkadaşlar kuş. Arkadaşlar seferini yakalayamadım ama iniş turlarını atıyor şu an. Şu an iniş turlarını atıyor. Şöyle gölgeye çekiliyor. Bundan sonra şşt, in aşağı. Hayır. Bu oyun oynayacak ya arkadaşlar. Mehmet istiyorsan beş dakika gezdir aşağıda. Hadi üstünü giyin de beş dakika gezdir. Yakın arkadaşlar oraya. Gel işte buraya at oğlum. Gel oğlum buraya. Gel. Gel senin yerin burası, kurban olayım gel. Gel oğlum. Oraya atacaktı arkadaşlar. Dön. Oradan döndü. İnşallah buraya inecek. Kuşu mu görmüyor acaba? Yerdeki kuşu mu görmüyor? Nerede?
Arkadaşlar geldi. Seferini yaptı. İnme seferi arkadaşlar bu. Artık inecek yani. Nereden geldi? Saradan geldi valla. Arıyordum onu nerede diye. Yaklaşık iki saat falan oldu arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar şurada iki tane uçak var. Biri beyaz, biri siyah. Bunu dün de gördüm. Bu ne ya? Allah Allah. Kuş inemedi bir türlü. Yeri mi yabancıladı şunlardan dolayı? Anlayamadım. Hadi oğlum. Neredesin? Arkadaşlar köpeğim nasıl? Şerefsiz bana çok asil değil mi ya? Nur şuna baksana, İngiliz staff arkadaşlar, dişi. Bakalım buna da bakıyoruz. Harikadır ya ama. Tam oyuncu bir köpek. Biraz daha büyüsün. Bodyguard eğitimi de vereceğim arkadaşlar buna. Şöyle duruşa bakar mısınız arkadaşlar? Buradayım diyor. Bizim kuş orada hangi kuş uçuyor ya? Arkadaşlar video çok uzadı. Gerçekten çok uzadı video. Bak orada. Gel. Gel oğlum. Gel bu sefer gel. Buraya hamle yap. Buraya in. Şu arkadan geçti arkadaşlar. Video çok uzadı. Artık inişini yakalayabilirsem öyle çekeceğim yani. Yoksa çekemeyeceğiz. Kuş inmeye çalışıyor. Bir yere atmaya çalışıyor. İnsin. Ben buradayım diye de inmiyor olabilir. O yüzden yakalarsam inişini çekeceğim, yoksa artık başka zaman. Bayağıdır uçuyor kuş, kendini yıprattı. Nefes alması açısından iyi de biraz yemlenir. Ta o da arkadaşlar bak. Ta o da gitti. Tekrardan açarım videoyu sonra. Arkadaşlar bir kaza yaşandı. İnecek ama kuş inmeye geliyor. Şöyle koyayım, tablo düştü. Zeytin üstüne. Olur. Hepsini açayım kuşların artık. Oraya insin. Çıkarayım kuşları. Bir sürü de gidecek kuş var arkadaşlar. Şu önden çıkan beyazı.
Birazdan gelecek. Bayağı uzun. Ta bak kuş nerede. Bunları görsün gelir. Ondan sonra bunları sokarım, diğerlerini uçururum arkadaşlar. Şu aradan geliyor. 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 Kaç? Bir beş sefer diyelim. Kuşlar bir anda bir kalktı arkadaşlar. Şu tablo düşünce. Takke perçemde indi. Kızım. Şu an olduysa en çok bu yorulmuş. Ama bayağıdır bunlar da antrenman almıyor. Bir de hayvanların hepsi tüye girmiş arkadaşlar. Bunlara bir de ben şey yapayım. Ağzını açıyor baksana hayvan. İki buçuk saat oldu arkadaşlar. İki buçuk saattir uçuyor kuş. İki buçuk saattir uçuyor yani. Arkadaşlar bugünlük videomuz da böyle olsun. Ee, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Akşamüstü yavruların antrenmanını vereceğim. Ee, onlar da bunu da video çekip atacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar bu kuştan adam olur mu olmaz mı? Onu yorumlara yazın. Bilen üstadlarımız yorumlara yazsın arkadaşlar. Biz de uğraşalım veyahut da uğraşmayalım işin açığı. Uğraşma adam olmaz diyorlarsa uğraşmayacağım. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın arkadaşlar.